Efendim, İDEF Savunma Sanayi Fuarı'nı sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Şu an Savunma Bakanlığı'nın standındayız ve hemen arkamızda hayalet nüfuz edici bombalar var. Peki teknik özellikleri neler? Dünyadaki muadillerinden ayırt edici özellikleri neler? Haber 7 Güvenlik Analisti Doktor Eray Güçler hocamızdan dinleyeceğiz. Hocam arkamızdaki bombalar bize neyi anlatıyor?
Çok şey anlatıyor. Bu bombalar aslında dünyada en fazla derine inebilen nüfuz edici bombalar. Daha ötesi yok yani. Bakın, ABD'nin elindeki nüfuz edici bombalar en yükseği 13,5 ton ağırlığında GBU-57 denen bir bomba ve 60 metreye inebiliyor. Bu 950 kilogram ağırlığında ve 90 metreye inebiliyor. Hani mühendislik başarısını görüyor musunuz? Ve bunu kim yapıyor? Milli Savunma Bakanlığımıza bağlı ARGE merkezi yapıyor. Nüfuz edici bomba ve dünyada gerçekten bu derinliğe inebilen başka bir bomba yok. Tabii içerisindeki patlayıcı vesaire kombinasyonuna göre de Hayalet 1, Hayalet 2 olarak adlandırılıyor. Şöyle düşünün, Amerika B-2 bombardıman uçaklarıyla GBU-57 değil de bu hayalet sığınak delici bombayı kullansaydı şu an İran'ın nükleer tesisleri yoktu.
Hocam neden peki hayalet deniliyor? Biliyoruz tabii ki de radara yakalanmıyordur ama hangi radarlara yakalanmıyor? Bunun belirli bir seviyesi var mı?
Yani şöyle, bu serbest düşümlü olduğu için, bir de bu kadar derin noktalara inebildiği için herhalde hayalet diyorlar. Hakikaten hayalet gibi yani giriyor, işte videosunda da izliyorsunuz. Belli bir derinliğe gidiyor, gidiyor, devam ediyor. Siz unutuyorsunuz, füze bir süre sonra bir yerden çıkıyor ve hiç ne yamulmuş, ne çarpılmış, ne bükülmüş. Yani özellikle şu uç kısımdaki birinci bölüm dediğimiz başlığı şurası. Yani kırmızı olan iki başlık ve şurası. Bu çok özel bir alaşımdan yapılmış. Yani hatırlarsanız işte bu elmas sertliğinde neredeyse çok mukavim bir metalden, özel bir metalden yapılmış durumda. Hani videolarını da izlerseniz hiçbir şekilde bükülmüyor, ezilmiyor. Bakın yani burun kısmı çarptığı zaman ezilmiyor. Yani müthiş bir şey yani bunu nasıl yapmışlar ben de merak ediyorum ama bununla bizim vuramayacağımız dünyada hiçbir sığınak yok. İster terör olsun, ister konvansiyonel hedefler olsun. O yüzden yapanların eline sağlık. Milli Savunma Bakanlığımıza bağlı ARGE Merkezi inanılmaz bir iş başarmış. Tebrik ediyoruz onları. Sağ olun.
Haber7.com. Bu noktada haber var.